Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin silahlı insansız deniz aracı S İ D A noktasında dünyada fark oluşturacağını belirterek, Sancar SİDA, ilk testlerini başarıyla tamamladı, dedi. Dünya çapında bir marka haline gelen Türk savunma sistemleri, Türk milletinin göğsünü kabartmaya devam ediyor. Bu kapsamda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, önemli açıklamalarda bulundu. Sancar SİDA, ilk testlerini başarıyla tamamladı. İsmail Demir, Türk savunma sanayi, SİHA'larının ardından SİDA'larıyla da dünyada fark oluşturacak. Havelsan ve Yonca Onuk Tersanesi işbirliği ile geliştirdiğimiz Sancar SİDA, ilk testlerini başarıyla tamamladı. İfadelerini kullandı. İmzadan altı ay sonra ilk testler tamamlandı. Ülkeler son dönemde geçmişten çok farklı askeri tehditlerle karşı karşıya bulunuyor. Bu kapsamda, kolaylıkla tanınamayan, alışılmadık harekatlar düzenleyebilen ve çeşitlilik arz edebilen düşman tipi ile mücadele etmek gerekiyor. Bu tarz asimetrik tehditler, ulusların güvenliğine ve uluslararası dengelere ciddi zarar verme potansiyeli de içeriyor. Ulusların güvenlik birimlerinin bu nedenle kendi hükümetlerinin amaçları doğrultusunda geleneksel savunma faaliyetlerini icra etmeye devam ederken karşılaştıkları tehditleri de tespit edip yok etmeleri gerekiyor. İnsansız sistemler uygun maliyetlerle üretildiklerinde, insanlı sistemler için riski azaltma, savunma faaliyetlerine destek sağlama ve insanlı sistemlerin yapamayacağı görevleri icra etme potansiyeline sahip bulunuyor. Uzaktan kontrol edilebilen Sancar SİDA, liman, üs koruma, arama kurtarma, istihbarat, keşif, gözetleme, karakol, su üstü harbi, mayın karşı tedbirleri görevlerini otonom olarak yerine getirebilecek. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.